Peki verimli ders çalışmanın 5. adımındayız. Nedir bu? Test çözmek. Çalıştığın konunun pekişmesi için konuyu tamamen öğrendikten sonra test çözmeye başlamalısın. Test çözerken bilinçli olmalısın. Çözdüğün soru sayısını çoğaltmak için değil, konuyu anlamak ve pekiştirmek için test çözmelisin. Soru kökünü ve soru paragrafını anlamadan şıkları okumaya başlamamalısın. Önce sana verilenleri ve senden istenenleri iyi belirlemelisin. Bu senin cevabı daha kısa sürede ve daha doğru bir şekilde bulmanı sağlar. Bütün şıkları okumadan doğru olduğunu inandığın şıkkı işaretleme. Çünkü bazı sorular senden en doğru cevabı bulmanı ister. Çözemediğin sorularla inatlaşıp zaman kaybetme. Her bölümde testlerde yer alan soruların kendi içinde puan değeri aynıdır. Çözemediğin ya da yanlış yaptığın soruların doğru cevaplarını, çözüm yollarını mutlaka öğrenmelisin. Yapamadığı soruların doğru cevabına baktıktan sonra o soruya tekrar dönüp bütün şıkları gözden geçirip nerede yanlış yaptığını, cevabın neden o şık olduğunu anlamaya çalış. Unutma, yaptığın yanlışlar sana doğruyu öğretir. Hatta doğru sorulara bile dönerek doğru şıktan emin olmalısın. Bu metot başlangıçta sana zaman kaybı gibi gelebilir. Belki 20 soruluk bir testi uzun bir sürede çözebilirsin. Fakat bu şekilde çözdüğün 20 soru sana kontrol etmeden çözdüğün 100 soruluk bir testten daha büyük fayda sağlar. Test çözerken muhakkak süre tut. Süre tutarak test çözmek odaklanmana yardımcı olur. Her soruyu kaç dakikada çözdüğünün farkında olursun. Ayrıca sınavlarda zamanla yarıştığını da unutma. Farklı kaynaklardan soru çöz. Öncelikli olarak ÖSYM'nin geçmiş sınavlarda sorduğu soruları çözmelisin. Böylelikle ÖSYM'nin soru tarzını, hangi konulara ağırlık verdiğini analiz edebilirsin. Zorlandığın dersten sonra daha az zorlandığın ya da sevdiğin bir dersten soru çözmelisin. Belirli bir süre geçtikten sonra zihnini çok yormamak ve dinlendirmek için mola ver. Çok uzun süre ara vermeden çalışman zihninin yorulmasına, dikkatinin dağılmasına sebep olur. Bu süre tamamen senin performansına bağlıdır ve kişiden kişiye değişiklik gösterir. Örneğin 40-50 dakika çalışmadan sonra 10-15 dakikalık bir mola verebilirsin. Ya da dikkatin daha çabuk dağılıyorsa çalışma süreni daha kısa tutabilirsin. 25-30 dakika çalışıp 5 dakika mola verebilirsin. Evet, bu videomuzun da sonuna geldik. Beni dinlediğin için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kal.